Crespo Fenerbahçe'ye geri dönecek mi? İspanyol ekibi kararını verdi. Fenerbahçe'nin devre arasında Rayo Vallecano'ya kiraladığı Miguel Crespo hakkında flash bir gelişme yaşanıyor. İspanyol ekibi yıldız oyuncu için kararını verdi. İşte detaylar. Fenerbahçe'nin Portekizli orta saha oyuncusu Miguel Crespo, devre arasında İspanyol ekibi Rayo Vallecano'ya kiralanmıştı. İspanyol ekibi, Crespo'nun talep ettiği maaşı yüksek buluyor. Takvimde yer alan habere göre, opsiyonu kullanmayı düşünen İspanyol ekibi, Crespo ile sözleşme şartlarında anlaşamazsa, Portekizli orta saha sezon sonunda Fenerbahçe'ye geri dönecek. Maaş ve sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Fenerbahçe formasıyla toplam seksen maçta görev alan Portekizli yıldız oyuncu, beş gol kaydetti. Dybala'nın menajerinden transfer açıklaması. Fenerbahçe. Son dakika Fenerbahçe haberleri, Fenerbahçe Başkan adayı Aziz Yıldırım'ın seçilmesi halinde takımın başına Jose Mourinho'yu getireceğini açıklamasının ardından Sarı Lacivertlilerin Paulo Dybala'yı gündemine aldığı iddia edilmişti. Roma forması giyen Arjantinli yıldızın menajeri Jorge Antun, oyuncusuyla ilgili çıkan transfer iddialarıyla ilgili konuştu. İşte detaylar. Jose Mourinho için geri sayıma geçen Fenerbahçe'nin, Portekizli çalıştırıcının Roma'dan öğrencileri olan Paulo Dybala ve Romelu Lukaku ile ilgilendiği iddia edilmişti. Dybala'nın menajeri Jorge Antun, oyuncusuyla ilgili çıkan transfer söylentilerine açıklık getirdi. İtalyan basınına konuşan Antun, Dybala sadece sezonu mümkün olan en iyi şekilde bitirmeye odaklanmış durumda. Şu anda başka bir yorum yapmayacağım, ifadelerini kullandı. Michy Batshuayi giderse o gelecek. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de sezon sonu yaklaşırken takımdan ayrılacak isimler gündemi meşgul ediyor. Bu isimlerden birisi de Michy Batshuayi. Yıldız golcünün geleceği belirsizliğini korurken Kanarya B planını yaptı. İşte Sarı Lacivertlilerin listesindeki futbolcu, Fenerbahçe'nin Belçikalı golcüsü Michy Batshuayi'nin takımda kalıp kalmayacağı belirsizliğini koruyor. Takvimin Portekiz medyasından derlediği haberlere göre Sarı Lacivertliler, Sporting Lizbon'da forma giyen otuz bir yaşındaki golcü Paulinho ile ilgileniyor. Bu sezon otuz lig maçında on dört gol ve beş asist üreten Portekizli Yıldız'ın kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Ferdi Kadıoğlu da imza an meselesi. İşte yeni takımı. Son dakika Fenerbahçe haberleri, Fenerbahçe formasıyla gösterdiği performansla Avrupa devlerini peşine takan Ferdi Kadıoğlu, Sarı Lacivertlilere veda etmeye hazırlanıyor. Belçikalı gazeteci Sacha Tavolieri, milli futbolcunun transfer olmaya yaklaştığı takımı açıkladı.
İşte detaylar. R M C Sport muhabiri Sacha Tavolieri, yirmi dört yaşındaki futbolcunun yeni takımıyla ilgili flash bir iddia ortaya attı. Arsenal'e yakın. Tavolieri, Ferdi Kadıoğlu'na yakın kaynakların, futbolcunun Arsenal'e transferinin yakın olduğunu doğruladığını söyledi. Belçikalı gazeteci, İngiliz devinin oyuncu tarafıyla görüşmelerini sürdürdüğünü aktardı. Sacha Tavolieri ayrıca Arsenal'in Fenerbahçe ile henüz görüşme gerçekleştirmediğini söyledi. Fenerbahçe'de Edin Dzeko'dan flash karar. Sezon sonu. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'nin Boşnak golcüsü Edin Dzeko ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Son olarak tecrübeli futbolcunun almış olduğu o karar gündeme oturdu. İşte detaylar. Transfere sıcak. Sarı lacivert takıma ilk geldiği dönemde Körfez kulüplerinin transfer tekliflerine soğuk bakan Bosna Hersekli golcünün kararını değiştirdiği öğrenildi. Takvimde yer alan habere göre Edin Dzeko'nun yeni bir maceraya atılmaya sıcak baktığı belirlendi. Geride bıraktığımız günlerde adı Jorge Jesus'un çalıştırdığı Al Hilal ile de anılan Dzeko'nun son transferini yapacağı ve astronomik bir teklif alması halinde bunu düşüneceği gelen haberler arasında yer alıyor.